A yazarsanız ve sağdaki yere tıklarsanız 5. yere katılım kapalı bakın. Gereken kupa sıfır ama katılım kapalı. Star XYZ yazıyor, tamam mı burada? Bu klip hep Star Park'ta çıkıyordu. Star XYZ. Burada X Y Z. Duyum. Aga bir de işte Starbucks, Star Park, Tar. Aga bir de benim adım Tar'la ilgili. Tarık. Çok garip bir şey. Gelin deneyin. Solda 3. Son geçer sığınma 1996 konu kayması algılandı. Konu kayması ne ya ya? 1996 Star Park Corporation tüm anormallikler saklıdır. Haklar saklı olurdu artık anormallikler.